Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Köklü ifadenin eşleniği kavramını detaylı bir şekilde anlatmıştık. Neydi köklü ifadenin eşleniği? Verilen köklü ifadeyi kökten kurtaran çarpandı. Verilen köklü ifadeyi kökten kurtaran çarpana köklü ifadenin eşleniği denir demiştik ve örnekleri göstermiştik. Şimdi eşleniğin kendine has bir soru yapısı var, onu çözelim. Ondan sonra bölme işlemiyle devam edeceğiz konumuza. Şöyle bir örnek ile başlayalım. Kök içinde x artı iki artı kök x eşittir altı ise kök içinde x artı iki eksi kök x ifadesinin eşiti nedir diye sorsun bize. Şimdi tekrar söylüyorum, biz köklü ifadelerin eşleniğini genelde bölme işlemi yaparken, paydayı rasyonel yaparken kullanıyorduk. Ama ve lakin bu soruda olduğu gibi ve bundan sonra bir tane daha soru çözeceğim bununla ilgili. Eşleniğin direkt kendine has soru yapıları da mevcut. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz örnek zaman zaman karşılaştığınız ve pek de haz etmediğiniz bir soru. Aslına bakarsanız soru kalıbı. Bakın kök x artı iki artı kök x altı ise kök x artı iki eksi kök x nedir demiş. Şu hemen dikkatinizi çekmeli. Verilen bu ifadeyle sorulan bu ifade birbirinin eşleniği ifadeler. Ve biz biliyoruz ki köklü ifadenin eşleniği ne demek? Biz biliyoruz ki köklü ifadenin eşleniği verilen köklü ifadeyi kökten kurtaran çarpan demek. Değil mi? O zaman kökten kurtaran çarpansa birbirinin eşleniği ifadeler gördüğünüzde bunları birbiriyle çarpmalısınız. <clears throat> Çünkü bunları birbiriyle çarptığınızda çarpımın sonucunun kökten kurtulmuş bir ifade olduğunu görürsünüz. Sorulan ifadeye A olsun dedim. Ben A'yı arıyorum artık. Bakın kök x artı iki artı kök x ile kök x artı iki eksi kök x'i çarpıyorum. Bu altı ile a'nın çarpımına, yani altı çarpı a'ya mı eşittir?
O zaman devam edelim şimdi. Bakın birbirinin eşleniği ifadeleri çarparken tek tek çarpmamıza gerek yok. Birinci ile birinciyi çarpıyorduk. Kök x artı iki ile kök x artı ikinin çarpımı x artı iki. İkinci ile ikinciyi çarpıyorduk. Kök x ile kök x'in çarpımı x. Araya eksi koyuyorduk değil mi? Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi. Bu altı çarpı a'ya mı eşit geldi? O zaman arkadaşlar bakın x'ler gitti. altı a iki ise a iki bölü altı. Yani arkadaşlar bir bölü üç eşittir. İşte arkadaşlar bütün mesele böyle. Hiç zor bir şey yok. Birbirinin eşleniği ifadeler gördüğünüzde aklınıza hemen bu ifadeleri birbiriyle çarpmak gelsin. Çünkü eşleniğin tanımı bu. Köklü ifadeyi kökten kurtaran çarpım. O zaman devam edelim. Bir tane daha bu tarzda soru yapalım. Sonra bölme işlemiyle devam edeceğiz. Çok önemli bir işlem demiştik. Kök üç eksi bir bölü kök iki artı bir eşit x olduğuna göre diyor bize arkadaşlar. Kök üç artı bir bölü kök iki eksi birin x türünden eşiti nedir diye soruyor. X türünden eşiti nedir diye soruyor. Yine bakın gördüğünüz gibi son derece klişe bir soru kalıbı. Bunu yayınlarda görürsünüz. Zaman zaman Ö S Y M'nin de bu tarz soruları mevcut. Şimdi arkadaşlar burada yine şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bize verilen x ifadesi bu. Bize sorulan x cinsinden eşiti sorulan ifade bu. Hemen şu dikkatinizi çekmeli. Payın eşleniği pay kısmında burada. Paydanın eşleniği payda kısmında burada. Doğru değil mi? E neydi köklü ifadenin eşleniği? Verilen köklü ifadeyi kökten kurtaran çarpan değil miydi? O zaman yine benim bunları birbiriyle çarpmam lazım. Ben yine bana sorulan ifadeye y diyorum. Ben y'nin x türünden eşitini arıyorum. Çarpıyorum bunları. Kök üç eksi bir bölü kök iki artı bir çarpı kök üç artı bir bölü kök iki eksi bir. Neye eşit? X çarpı y'ye eşit değil mi arkadaşlar? E şimdi çarpmada pay payla, payda paydayla çarpılıyor. Kök üç çarpı kök üç, üç. bir çarpı bir, bir. üç eksi bir bölü. Kök iki çarpı kök iki, iki. bir çarpı bir, bir. iki eksi bir. X çarpı y'ye mi eşit? E bakın burası iki yaptı. iki eşitmiş x çarpı y'ye. E biz y'nin x türünden eşitini aradığımız için y'yi mi yalnız bırakmalıyız? Burada y'yi yalnız bırakırsam sonuç iki bölü x olur. Yani y'nin x türünden eşiti iki bölü x'miş.
İşte arkadaşlar bunlar eşleniğin kendine has, kendine özel soru kalıplarıydı. Dolayısıyla bu ifadeleri birbiriyle çarparak çözüme ulaşıyoruz. Ve geldik konunun aslında en önemli bölümüne. En önemli bölümü bölme işlemi. İşlemler bölümünün sonuncusu bölme işlemi. Özellikle bu videoda bölme üzerinde ağırlıklı olarak durmak istedik. Eşlenik kavramının ardından bölmeyle devam ediyoruz. Şimdi tabii arkadaşlar bölme işlemi dediğimiz şey aslında paydayı rasyonel yapma işlemi daha detaylı bir haliyle. Olayımız şöyle şekilleniyor. Paydada köklü ifade bırakmamak amacımız. A artı kök B'yi C artı kök D'ye bölerken biz ne yapıyoruz? Bakın adı üstünde paydayı rasyonel yapma diyoruz. Payda da irrasyonel yani köklü ifade bırakmamak amacındayız. Payda da köklü ifade kalmamasının yolu tüm bu ifadeyi paydanın eşleniğiyle genişletmektir. Bakın C artı kök D'nin eşleniği C eksi kök D. O zaman bu A artı kök B çarpı C eksi kök D. Çünkü genişletmek demek hem payı hem paydayı bununla çarpmak demek. Bölü C ile C'nin çarpımı C kare. Kök D ile kök D'nin çarpımı D. C kare eksi D'dir. Bakın birbirinin eşleniği ifadeleri çarparken ne yapmıyordunuz siz? Tek tek dağıtarak çarpmıyordunuz. C ile C'yi çarp C kare, kök D ile kök D'yi çarp D, araya eksi. Ve yukarıdaki işlemde çarpma işlemini yapmanız gerekebiliyor. ÖSYM'nin en çok soru sorduğu yer burasıdır bölme ile ilgili. Tabi burada da yine ince noktalar, ince soru kalıpları mevcut, hepsini göreceğiz. Şimdi şöyle bir şey. bir bölü kök üç eksi bir artı bir bölü kök üç artı bir işleminin sonucu nedir diye sorduğumda mesela. Standart rutin bir soru kalıbıyla başlıyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. Amacımız önce payda eşitlemek değil hiçbir zaman. Amacımız önce paydayı kökten kurtarmak. Burada bir bölü kök üç eksi birin paydasını kökten kurtarmak için bunu kök üç eksi birin eşleniğiyle yani kök üç artı bir ile genişletmem gerekiyor. Kök üç artı biri ise kök üç eksi bir ile genişletmem gerekiyor. Çünkü kök üç artı birin eşleniği kök üç eksi bir. Bakın payda da eşitleniyor burada ama benim amacım payda eşitlemek değil. Benim amacım paydaları kökten kurtarmak. Kök üç artı bir ile biri çarpıyorsun. Kök üç artı bir bölü. Şimdi bak bunlar eşlenik ifadeler. Kök üç ile kök üçü çarp üç.
bir ile biri çarp bir. üç eksi bir. Devam ediyorum. Artı. Kök üç eksi bir ile birin çarpımı kök üç eksi bir bölü kök üç çarpı kök üç üç eksi bir çarpı bir bir. E bakın paydalar da eşitlenmiş oldu. O zaman bakın bu ne oldu, düzenleyelim. Kök üç artı bir artı kök üç eksi bir bölü iki. Artı bir ile eksi bir gitti. Bak şimdi kök üç kök üç daha ne yapar? Toplama bilmek gerekiyor değil mi? bir kök üç bir kök üç daha iki tane kök üç yapar. Bölü burada ne var? iki. İkiler sadeleşti. En nihayetinde burada kök üç kaldı. Yani burada görmüş olduğunuz işlemin sonucu kök üçmüş. Bakın daha standart, daha kolay bir soru kalıbıyla başladık. Ama böyle bir soruyla bile karşılaşmanız muhtemel. Çünkü tekrar söylüyorum, Ö S Y M'nin en önemsediği bölüm burası. Şöyle bir örnekle devam edelim. Bir tane daha bu tarzda görelim. üç bölü kök üç artı bir bölü kök iki eksi kök üç işleminin sonucu kaçtır desin bize mesela. Şimdi bakın burada yine tekrar söylüyorum. Deminkinde de aynısını söyledim. Amacım benim payda eşitlemek değil önce. Önce benim amacım paydaları kökten kurtarmak. Kök üçün eşleniği kök üç. O yüzden bunu kök üç ile genişlettim. Kök iki eksi kök üçün eşleniği kök iki artı kök üç. Bunu da bununla genişleteceğim. Bakalım neler olacak. üç ile kök üçü çarptın üç kök üç bölü kök üç ile kök üçü çarptın üç artı kök iki artı kök üç ile biri çarptın kök iki artı kök üç bölü bakın kök iki çarpı kök iki birinci ile birinci iki. Kök üç çarpı kök üç üç. Artı ile eksi eksi. Bakın şu üçler gitti, burası kök üç kaldı. Lütfen dikkat. Burası ne arkadaşlar? Eksi bir mi? Burası eksi bir. Bir şeyi eksi bire bölmek demek onun işaretini değiştirmek demektir. Yani e, kök iki artı kök üçü eksi bire bölünce eksi kök iki eksi kök üç kalıyor orada. Kök üçler gitti. En nihayetinde sonuç ne kaldı arkadaşlar? Eksi kök iki kaldı. Yani doğru işleri yaptığınızda olay aslında gerçekten çok basit. Bakın görüyorsunuz iki tane soru çözdük. Var mı bir zorluğu arkadaşlar? Abi toplamayı, çarpmayı, bölmeyi bileceğim. Bu kadar ya. Zor bir şey yok. Evet. Şimdi tabii burada şu üç bölü kök üç ile ilgili bir parantez açmak isterim şuraya önce. Arkadaşlar biz üç bölü kök üçü eşleniğiyle kök üç ile çarpıp sonucu kök üç bulduk ya. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. üç nedir?
Kök üç çarpı kök üçtür, doğru mu? Bölü aşağıda kök üç. Bunlar gitti. Sonuçta kaldı kök üç. Bakın böyle de yapabilirdiniz. Bu neydi? Bu çarpanlara ayırmayla aslına bakarsanız köklü ifadenin birleştiği durumdu. üç demek kök üç çarpı kök üç demektir. E bölü kök üç var bir de, sonuç kök üç yapar. Bazı sorularda bu işimize çok yarıyor. Pekala. Şöyle bir örnek arkadaşlar. altı çarpı üç eksi kök üç bölü kök üç eksi bir işleminin sonucu nedir diye sorduğumda arkadaşlar. Şimdi bu soru Ö S Y M'nin geçmiş yıllarda sorduğu bir soru kalıbı. Ee, çok benzeri, öyle söyleyeyim. Ee, neler yapmanız gerektiğini şimdi yine göstereceğiz. Deminkilerden hiçbir farkı yok aslına bakarsanız. Ama özel bir çözümü de var. O yüzden bunu size iki yolla çözeceğim. Ama hiç kafanız karışmasın diye önce bu iki soruyu çözdüğüm şekilde çözeceğim. Şimdi bunun eşleniği nedir? Kök üç artı birdir. O zaman bu altı çarpı üç eksi kök üç çarpı kök üç artı bir çar-, şey bölü kök üç çarpı kök üç üç eksi bir çarpı bir birdir. Şimdi arkadaşlar önce altıyı değil, önce şu ikisini birbiriyle tek tek çarpın bakın. altıyı her türlü halledersiniz. üç ile kök üçün çarpımı üç kök üç. üç ile artı birin çarpımı artı üç. Eksi kök üç ile kök üçün çarpımı eksi üç. Bakın eksi kök üç çarpı artı kök üç. Eksi kök dokuz yani eksi üç. Eksi kök üç ile artı birin çarpımı eksi kök üç. Bölü iki. üç eksi bir iki çünkü. Bakın çarpma bilmeseydiniz bunu yapamazdınız mesela. O zaman üçler gitti mi? İşte o yüzden dağıtarak çarpmayı bileceğiz. Bakın ne oldu şimdi? altı çarpı üç kök üçten bir kök üç çıktı. iki kök üç. Bölü iki mi oldu? E arkadaşlar şu iki ile şu da sadeleşir çarpım durumunda. Sonuç altı kök üç yaptı. Yani eşlenik kavramını kullanarak bu soruların hepsini ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Ama bu soruya özel farklı bir çözüm daha var. Bu çözüm çok daha klas. Çünkü daha kısa sürede çözüyor aslında soruyu. Ama dediğim gibi bu benim kafamı karıştırır derseniz boş verin. Şimdi arkadaşlar şu üç değeri neye eşit? Kök üç çarpı kök üçe eşit. Doğru mu? Kök üç ne? Kök üç çarpı bir. Bak o zaman orayı kök üç parantezine alalım. İkisinde de kök üçler ortak görüyorsunuz. Ne geliyor bakın? altı çarpı kök üç parantezinde. Buradan kök üç bakın.
Arası eksi, buradan bir geliyor. Bölü aşağısı zaten kök üç eksi bir mi? Arkadaşlar kök üç eksi birler gitti. En nihayetinde altı kök üç kaldı. İşte bakın bu şekilde ortak çarpan parantezini köklü ifadeye uyarlayarak da çözüme gidebilirsiniz. Hani böyle de çözülür, böyle de çözülür. Dolayısıyla hani bu benim kafamı karıştırır, göremem derseniz eyvallah. Ama görebilirseniz o da çok güzel bir çözümdür. Hatta bazı sorularda işi çok daha kolaylaştırır. Şimdi bir örnek daha yapacağız. Ve yavaş yavaş bölmenin de sonuna doğru geliyoruz. Bu olayımız arkadaşlar. Şöyle bir soru şimdi bakın arkadaşlar. Diyelim ki üç kök iki artı iki kök üç bölü kök iki artı kök üç artı altı bölü kök altı işleminin sonucu nedir dediğinde. Şimdi bu soruyu niye yazdım? Artık eşleniğiyle çarparak nasıl yapacağınızı anladınız. Bir sürü soru yaptık. Ama burada ben onu kullanmayacağım artık. Çünkü hani yapılmaz mı? Yapılır. Siz kendiniz öyle çözebilirsiniz. Burada olayı pratik olarak görmenin işinizi ne kadar kolaylaştıracağını göreceksiniz şimdi. Eşlenikle çarparsanız bu tabii ki yapılır ama daha eziyetli. Şimdi arkadaşlar üç kök iki nedir? Bak burada karekök var. üçün karesi dokuz çarpı iki on sekiz. Kök on sekizdir aslında. iki kök üç nedir? Kare var bak. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. Kök on ikidir. Aşağısı kök iki artı kök üç. Peki altı nedir arkadaşlar? Söyleyeyim. Kök altı çarpı kök altıdır. Bölü kök altı. Şimdi arkadaşlar on sekiz yani kök on sekiz. Kök iki çarpı kök altı değil mi? Kök on iki. Şu on iki arkadaşlar, on altı niye olsun? Kök iki çarpı kök altı mı? Şey bu kök üç çarpı kök altı. Bu kök iki çarpı kök altı mı? Şimdi burayı kök altı parantezine al. Bak neler olacak. Buradan kök üç geldi. Artı. Buradan kök iki geldi. Bölü aşağısı kök iki artı kök üç. Artı şurada da kök altılar gitti, kök altı. Çarpım durumunda kök üç artı kök ikiler de gitti mi? Bakın ne kadar kolaylaştırdı soruyu. E o zaman bir kök altı, bir kök altı daha. İşlemin sonucu iki kök altı oldu. Bu kadar basit.
Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Burada bu soruyu burayı kök iki eksi kök üç ile burayı kök altı ile çarparak da çözerdiniz. Ama yukarıdaki çarpma işlemi biraz daha zahmetli, eziyetli. Ama bakın bu şekilde ne oldu? Soru on saniyede çözülür yani. Dolayısıyla arkadaşlar hani bölmede tabii ki standart yapıyı bilin ama hani böyle bir durumun da var olduğunu en azından bilin. Tabii her soru böyle çözülmez çarpanlar ayırmayla. Ama bazı soru yapıları buralarda görmüş olduğunuz gibi çarpanlar ayırma yardımıyla da çözülebiliyor işte. Evet, bölme işlemi böyle bir işlemdi. Ve arkadaşlar tabii biz köklü ifadeler anlatırken burayı bitiriyoruz. Artık köklü ifadeler büyük ölçüde bitti diyoruz. Sonra diyor ki arkadaşlardan biri çıkıyor. Hocam diyor sen nokta nokta sonsuza gidenleri göstermedin. Diyorum ki göstereceğim, onlar formül sadece. Ve önemli olan yanı da şu. Ö S Y M o iç içe sonsuz köklerle ilgili K P S S'de hiç soru sormadı. Pek tercih ettiği bir yer değil. Ama tabii şimdi ben formüllerini vereceğim. E tabii keşke sorsa diyeceksiniz yani. Ama dediğim gibi çok Ö S Y M'nin tercih ettiği bir bölüm değil burası. Öncelikle kök x artı kök x artı kök x artı nokta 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 işlemi için. Yani bu bir toplama işlemi ise ve sonsuza kadar devam ediyorsa aynı şekilde. Buradaki x ifadesi ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılıyorsa a çarpı a artı bir ise sonuç büyük olan ardışık çarpana, yani a artı bir eşittir. Eğer bu işlem çıkarma işlemi olursa arkadaşlar x eksi kök x eksi kök x eksi nokta nokta olursa yine ifade ardışık a ile a artı birin çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa çıkarmada sonuç küçük olan ardışık çarpana, yani a eşittir. Türkçe tercümesi şu. Uygulamasını göreceksiniz şimdi. Diyeceksiniz bu muymuş ya? Kök içinde kırk iki artı kök içinde kırk iki artı kök içinde kırk iki nokta nokta nokta. İşleminin sonucu nedir dediğinde bakın. kırk iki altı ile yedinin çarpımı mı ardışık? Büyük olan hangisi? yedi. Niye büyük olan? Çünkü toplama. Bunun sonucu yedidir. Ben bunu söylüyorum işte. Eğer oradaki işlem çıkarma olsaydı sonuç bu sefer altı olacaktı. Bütün mevzu toplama ve çıkarma ile ilgili bu.
Ve geliyorum çarpma ve bölme ile ilgili durumlarına. Orada derece de değişken olabiliyor. N'inci dereceden kök içinde x çarpı. N'inci dereceden kök içinde x çarpı. N'inci dereceden kök içinde x. Nokta nokta gidiyorsa çarpmada kökün derecesi bir azaltılır. Bu n eksi birinci dereceden kök x'tir. Ve bölme ise şayet işlem, yani n'inci dereceden kök içinde x bölü n'inci dereceden kök içinde x bölü n'inci dereceden kök içinde x bölü nokta noktaysa bölmede de derece bir tane arttırılıyor. Yani bu n artı birinci dereceden kök içinde x oluyor. Hemen yapalım tercümesini. Somut görünce daha iyi anlıyorsunuz. Yani çarpmada derece bir azalıyor, bölmede derece bir artıyor. Arkadaşlar şöyle görelim. Küp kök içinde seksen bir çarpı küp kök içinde seksen bir çarpı küp kök içinde seksen bir çarpı nokta nokta nokta. İşleminin sonucu nedir dersin? Arkadaşlar kökün derecesi kaç? üç. İşlem ne? Çarpma. Dereceyi bir tane eksilt. O ne olacak? Karekök. Yani bu karekök seksen bir mi oldu? seksen bir neyin karesi? dokuzun karesi. O zaman bunun sonucu dokuzdur. Eğer buradaki işlem bölme olsaydı dördüncü dereceden kök içinde seksen bir olacaktı. O da üçün dördüncü kuvveti. O zaman sonuç üç olacaktı. İşte iç içe sonsuz köklerle ilgili durumda böyle olacaktı. Evet arkadaşlar, böylece köklü ifadeler konusunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bakın bugün anlattığımız özellikle bölme ve eşlenik kavramları çok ama çok önemli. Köklü ifadeyi tabii şimdi çarpanlara ayırma videolarını izleyeceksiniz. Orada çarpanlara ayırma ile birleştiğinde de neler olduğunu göreceksiniz daha çok. Orada biraz daha böyle zorlaşabiliyor konu. Ama emin olun Ö S Y M sizin yapabileceğiniz tarzda sorular soruyor bu konuyla alakalı. Bir sonraki videoda özdeşlikler ve çarpanlara ayırmayla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.